Bismillah diyelim. Alanın özelliği çok farklıdır. Alanın ruhu güçlenir, nefsi kuvvet kaybeder. İman nuru kalbe düşer, iman güçlenir, küfür yanı, isyan yanı zayıflar. Tasavvuf bunu bize gösteriyor. Aldığını zannedenler tehlikededir. Bilgiler nefsi güçlendirdi, güçlendiriyor. İşte bu sıkıntı küfrü güçlendiriyor. İnadı güçlendiriyor. Ha. İmanı değil. Sanan dikkat edecek. Aldığını sanan dikkat edecek. Uyanık olacak. Paylaştıkça, konuştukça rahatlar, istifade eder. O zaman ne olur? Anlık alma var ya, anlık alma. Ona ulaşır. O da nedir? Nimettir. Hatırlayın, nimettir o. O da korunuyor. Allah için o da korunuyor. Ama Allah muhafaza etsin. O civata laçkalaştığı zaman devamlı döner. Allah muhafaza etsin. Aldığını zannedip de kıyıdan böyle bakıp sonra hakikat muhabbetine iştirak etmediği zaman, o soruları sormadığı zaman o insanın bileceksin ki nefsi güçleniyor. Ama ona bunu anlatamazsın. Şöyle düşüneceksiniz. Yıllardır bunu söylüyorum. Evet diyorlar ama gene aynı kafa devam ediyorlar. Demek ki nefis ne kadar güçlü bak. Biliyor, başına geleceğini biliyor. Bilmesine rağmen yaklaşamıyor. Ne mürşide, ne muhabbete, ne rahmete. E bunlar ne? Bunları yaşıyoruz. Allah muhafaza etsin. Aldığınız alan insan dikkat edecek. Alan zaten sıkıntısı yok. Alan diyor Allah. İlim onu alan diyor. Onun alametleri belli. O alıyor, o yaşıyor. Onun kalbi devamlı çalışıyor. İlahi muhabbet kalbe akıyor. Mürşidin muhabbeti kalbe akıyor. Peygamber hatırlatılıyor sallallahu aleyhi ve sellem. Sahabesi hep kalp çalışıyor. Alan zaten bu. Onun nefsi büyümez. Ha, o insanın tehlikesi var mı? Var. Ucu, ucubu çoğalır, patlar, nefse uyar, esfe, esfele düşer, helak olur. Çünkü niye? Son nefese kadar emin olmak caiz değil. Haram. Bu kadar basit. Ama aldığını zanneden dikkat edecek. Bu bilgileri köşeden kıyıdan okur. Çalmayı seviyor. Nefis böyle bir şey. Sonra benim diyor. İnsan bunu çözemez. Ama aynı insan bunu yaşıyor, yapıyor ya, nasıl çözecek? Nefis o kadar güçleniyor ki bilgilerle inadı kuvvetleniyor. İstifade etmediği derdi yok. Uyarılma derdi yok bu adamın. Bu insanların uyarılma diye bir derdi yok. Bu insanlar artık nefs o kadar kuvvetleniyor ki beni böyle kabul et diyor. Hakikate diyor hem de. Beni böyle kabul et. Hakikate denir mi bu? Hakikate biz, sen ne buyursun hakikat? Ben ona bürüneceğim. Ben ona çalışacağım dememiz lazımken tam zıttı hakikati diyor ki bana dokunma, ben böyle takılayım, bilgileneyim ben.
Ama işte ne oluyor bak, bunu örneğin bütün esferinler işitiyor. Ama ısrarla, ısrarla nefse tabi olmayı marifet zannediyor. Yani düşünceleri, kalbine gelenleri marifet yapıyor, marifet zannediyor. Allah muhafaza etsin, Allah Azze Celle de korusun. Ama insan mücadele edecek, insan ilme uyacak, gayretli olacak. Gayretli olacak. Öteki türlü insan inanın ilerleyemez. Bu dünya böyledir. Ya Allah rızasına insan yol alır ya da Allah rızasına yol aldığını zanneder. Orada kalır. Allah muhafaza etsin. Bir tane daha var, onu söylemiyorum. Aldığını zannedenler itikadı, zihni, kalbi Allah'ın nazarında bu durumdadır. Yol aldığını zannediyor. Allah'ın rızasını kovaladığını zannediyor. Sanıyor, buna inanmış. Bu insan hiçbir zaman alan olamaz ki. Alanlık çok farklı bir şey. Ne anlattık alanlar için? Allah'ın muradı devam ediyor. Ne üzerine? O kulu bilgilendiriyor. Kalbine muhabbeti koyuyor, iman nurunu koyuyor. O da ne yapıyor? İlmi çekiyor. Nasihat üzerinden itikad ilmi kalbe akıyor. Sonra bu insan zamanla kemalat yoluna ilerliyor. Ama aldığını zanneden insan maalesef ilerlediğini inanıyor. İnandırılıyor. Basit çünkü. Bunun aklı melaikeleri nefse tabi. Bu adamı kandırmak çok kolay. Bu adamla oyun oynar, alay eder. Şeytandan nefis alay eder. Kaide böyledir. Allah muhafaza etsin. Mücadele edeceğiz. Savaşacağız. Zandan sakınacağız. Çünkü neden? İslam her şeyi anlatmış. İslam her şeyi anlatmış. İtikad alimlerini Allah yaratmış. Hepsinin dereceleri âli olsun. Şefaatlerine nail oluruz inşallah. Allah Celle Celaluhu fıkhın alimlerini yaratmış. Hepsinden Allah razı olsun. Derecelerini arttırsın. Biz hazır gıdayı değerlendiremiyoruz. Geçen dediğimiz gibi eskiden alimler yoktu, kitaplar yoktu. İnternet böyle ulaşamıyordu insan. Bak bugün bunların hepsini Allah bize nasip ediyor ama bu zaman insana da samimiyet yok. Sanmaktan başka bir şey yapmıyor. Kendini varlık iddiasında olduğundan haberi yok. Allah muhafaza etsin. Varlık iddiasından tarikat tasavvuf bizi alıkoyacak, kurtaracak inşallah. Bizi zaten perişan eden varlık iddiamız. Anlıyorum, aklım var. He, bunlar varlık alameti. Salak değilim, ibadetlerim var, itaat edenim ben. He, bunlar hepsi aldanma. Çünkü neden? Kamil değilsin ki.
Kurtulanlar kamillerdir. Allah onlardan razı, mutmain nefisten razı. Mutmain olan kuldan razı Allah. Sen sanıyorsun. Aldandığın için mutmain diye geziyorsun. Öyle mi hakikati işittik? Ne mutmain ya? Neyi mutmaindeyiz biz ya? Aldanmanın mutmainlik mutmaindeyiz ha. Allah için aldanmanın mutmainini yaşıyoruz biz ha. Gerçek bu. Hakikat bu ya canlar. Hakikat bu. Biz aldanan mutmainiz. Yani aldanmanın, kandırılmanın mutmain yaşıyoruz. Bundan kurtulmamız lazım. O zaman Allah'a sığınılır. O zaman sultanın değeri anlaşılır. Öteki türlü sultanı översin. Onun, onun övgüye ihtiyacı yok. Kızar. Övgü Allah'ındır. Kızar. Allah muhafaza etsin. Dikkat edeceğiz. Uyanık olacağız. Uyanık olacağız. Nasihat önemlidir. Uyarıdır. Uyanacağız. Uyanacağız. Övgülü nasihatlerden sakınacağız. Bizi öven insanlardan uzak kalacağız. Sakınacağız. Baban olsa kaçacaksın kardeşim. İlme uyacağız biz. yedi yirmi dört saat ilime gafil misin? Onu da bileceksin ki tövbe edesin. Onu da bilmezsen tövbe edemezsin. Gaflette bütün gün geziniyor insan, akşam tövbe edebiliyor mu? Edemiyor ki. Edemiyor. Niye? Aklında yok ki. Tövbe edecek bir durumu yok adamın. Halbuki bütün gün ibadet taatte geçmedi ki. Gaflette geçti. Çok tövbe etmek lazım. Değil mi? Ama yok. İşte bunlar için, yani Allah için yaşamamız şart. Nasihat alacağız, uygulayacağız. Gücenmeyeceğiz. Nefis gücenir. Bas nefsine kardeşim. Nefis sevmez. E sevmesin. Sen sev. Nefsten beri ol, sev. De ki buna da Allah bana yardım ediyor. Sultanımın nimeti bereketidir bu. Ben demek ki sevmeyen nefsim var. Demek ki ben seviyorsam, kovalıyorsam bu nasihatleri, bu muhabbeti elhamdülillah Rabbil Alemin. Biz böyle itikad ettik. Nefsim bakıyorum, sevmiyor. Peki bu gelen o saadatımın nimeti, bereketi. Allah onu sebep vesile kılmış. Ne güzel. Elhamdülillah Rabbil Alemin. Akıllan, elime uydum, beri oldum. Kimden? Kendimden. Bitti. O zaman Allah Celle Celaluhu uydumu mükafat vermeyecek mi? Veriyor işte. Bak tövbe etmemi anımsatıyor, hatırlatıyor. Bak neler hatırlatıyor. Hamdı hatırlatıyor değil mi? Bunlar çok güzel şeyler. Allah için dikkat edeceğiz, uyanık olacağız.